Bu bölümde asıl amacımız Adsmanager'da bilinirlik reklamları çıkmak. Fakat bunun öncesinde önce reklam hesabı oluşturmamız, reklam hesabına bir kredi kartı bağlamamız ve en çok nelere dikkat etmemiz lazım? O konuları bir gözden geçirelim. Eğer e, işletme ayarlarımızda reklam hesapları kısmında herhangi bir reklam hesabımız yoksa Facebook sayfamıza yeni bir reklam hesabı oluşturalım. Reklam hesabı adını yazalım. Saat dilimini ve para birimini seçelim. İleri diyelim. Kendi işletmem diyelim. Oluştura tıklayalım. Burada bu reklam hesabına erişimle alakalı yetkiler verelim. Kampanya yönetme hepsi Rıfat Kılıç'a yetki atayalım. Hesap başarıyla oluşturuldu. Ödeme bilgileri ekle kısmına tıklayalım. Buradan ödeme bilgilerini ekleyelim. İleri diyelim. Yeni bir kredi kartı ekleyelim. İleriye tıklayalım. Kredi kartı bilgilerimizi buraya girelim ve kaydet diyelim. K D V ayarları geldi. Geç diyoruz buna. Bu kadar. Buradan faturalar ve ödemeler bölümüne tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi eklemiş olduğumuz kredi kartı bilgisi burada. Artık yapmış olduğumuz reklamların ödemeleri buradan çekilecek. Bilinirlik reklamlarına şöyle bir senaryo üzerinden gidelim. Farz edelim ki biz Başakşehir'de bir gelinlik firması sahibiyiz. Mağazamızın tadilatı devam ediyor veya da yeni mağazamızı yeni açtık. Öncelikle hedefim markamı bulunduğum konumdan on kilometre çevreme tanıtmak. Gelinlik isminde bir kampanya oluşturuyorum. Kampanyamın reklam seti adı Açık Gelinlik. Günlük bütçemi belirliyorum. Hedef kitlemi belirliyorum. İstanbul on sekiz kırk dört yaş arası bayan. İlgi alanı gelinlik. Reklamın yayınlanacağı alanı belirliyorum. Bütçem kısıtlı ise Instagram'ı seçiyorum. Daha sonra açık gelinlik reklam seti altında üç tane reklam yayınlıyorum. Burada gelinlikçi olan sayfama tıkladım. Kampanya oluştur dedim. Bilinirlik reklamı vereceğim. Bilinirlik reklamı burada zaten yazıyor. Reklam, reklamlarınızı onları tanıtmaya olasılığı yüksek olan kişilere gösterin diyor. Devam diyorum. Kampanya ismim gelinlik. Burada herhangi bir şey yapmama gerek yok. İleri diyorum. Reklam setine açık gelinlik diyorum.
Facebook sayfamı seçiyorum. Günlük bütçem otuz nokta otuz sekiz T L. Açık gelinlik reklam setinde günlük bütçem otuz nokta otuz sekiz T L. Burada reklam setinde daha önce de belirttiğim gibi önce bütçeyi belirliyoruz. Reklamın bitiş tarihini belirliyoruz. Bence hiç belirlemeyin. Daha sonra orijinal hedef kitle seçeneklerine geçiyoruz. Burada Türkiye yazan konuma, burada konum ara kısmında Başakşehir seçiyoruz. on kilometre çevresine reklamımız çıkacak. Yaş aralığımız on sekiz ile kırk dört. Bayan olacak. İlgi alanları kısmına da gelinlik yazıyoruz. Manuel reklam alanları seçiyoruz. Facebook ve Audience reklamları kaldırıyoruz. İleri diyoruz. Açık gelinlik reklam setimin altına üç tane reklam yayınlayacağım şimdi. Reklamımı seçiyorum. Buradan kreatif belirlemem lazım. Yani reklamın görseli. Medyayı düzenle diyorum. Yükle diyorum. Reklam biri ekliyorum. Reklam biri seçip ileri diyorum. Bitti diyorum. Reklam bir şu anda seçildi. Problem yok. Buraya herhangi bir ana metin girebilirsiniz. Ben özel dikim gelinlik tasarımı online order worldwide yazdım. Şimdi ikinci reklamı ekleyeceğim. Sol tıklıyorum. Hızlıca çoğalt diyorum. Bunun adı bakın reklam bir kopya oldu dikkat ederseniz. Hemen bunun ismini değiştiriyorum. Reklam iki yazıyorum buraya. Reklam iki oldu. Reklam ikinin de görselini değiştiriyorum hemen. Medya düzenle. Yeni bir görsel yüklüyorum. Reklam ikiyi seçtim. Seçtim. İleri dedim. Bitti. Üçüncü bir reklam ekliyorum. Hızlıca çoğalt diyorum. Yine sola tıkladım. Hızlıca çoğalt dedim. Reklam iki tire tire, tire kopya diyor. Görüyorsunuz.
Reklam üç olarak değiştiriyorum. Hemen görselini değiştiriyorum bunun da. Yükle diyorum. Reklam üç. İleri diyorum. Bitti diyorum. Şu anda üç reklamada üç farklı açık gelinlik resmi ekledim. Burada şu ayrıntıyı unutmayın. Biz açık gelinlik reklam setinde bütçemiz neydi? Günlük bütçemiz neydi? otuz nokta otuz sekiz T L. üç tane reklam eklediğimiz için her bir reklama otuz nokta otuz sekiz T L günlük harcama yaparsınız. Bilginiz olsun. Yayınla diyerek reklamınızın aktif olmasını bekleyeceksiniz. Reklamınız aktif olduktan sonra üç dört gün bekleyin. Hangi reklam kreatifi daha fazla tıklama aldığına bakarak diğer tıklama almayan kreatifleri durdurabilirsiniz. Facebook'ta reklam yayınlamaya başlamadan önce bazı dikkat edilmesi gereken hususlar var. Öncelikle Facebook işletme bilgilerini doğru şekilde doldur. Reklam hesabına sanal kredi kartı ekle. Kredi kartı limitinin dolmamasına dikkat et. Reklam hesap ödemeleri sık sık kontrol et. Ödeme alınamadı mesajı çok kritik. Reklam hesabının kısıtlanmasına, hatta kapanmasına dahi neden olabilir.